Mükemmel kokuyor arkadaşlar.
Anlayamazsınız. Kocaman bir şey oldu. Ekmeğe bak, değişik.
Özellikle şu iki.
Hello.
Herkese merhaba. Evet, bugün sokak lezzetlerini tadacağız. Özellikle Kanadalıların burada yaygın olarak tükettiği üç tane lezzeti bu videoda <laughs> birlikte test edeceğiz. Aslında ilk geldiğimizde birkaç tanesi, daha doğrusu bir tanesini ilkini yemiştik. Ama tabii o zamanki artık yorgunluğumuzla beraber bize çok lezzetli gelmişti, doğruyu söylemek gerekirse. İlk önce Shawerma ile başlayacağız. Karnımızı doyuracağız. Üstüne
Üstüne dondurma yiyeceğiz. Bu arada arkadaşlar biz bu videoyu çekeceğiz diye sabahtan beri doğru düzgün hiçbir şey yemedik. Ya azıcık bir kahvaltı yaptık. Üzerine bir sürü derse girdik, toplantıya girdik falan. Aslına bakarsanız aşırı açız. <laughs> Böyle videonun başındaki halimiz ve sonumuzdaki hali çok farklı olacak.
inanılmaz açız.
Ya oradan anlarsınız ne kadar aç olduğumuzu.
Farkı olacak.
Ama bence güzel bir video olacak. Önce çok güzel Shawerma yiyeceğiz. Onun üzerine de dondurma yemeye gideceğiz. Bu dondurmacıya gittik önceden. Hatta Instagram'dan bizi takip edenler bilir. Oradan bayağı bir fotoğraf atmıştık. Ama orada da olay hani dondurması çok güzel ama her seferinde farklı bir varyasyon yaptığınız için o da bu sefer bizim aslında ilk defa yediğimiz bir şey olacak bu yapacağımız kombinasyon.
Evet.
Onun üzerine de buranın Starbucks'ı olan Tim Hortons var. Orada bir kahve içeceğiz. Bu kahveyi ben içtim. Bir gün deney yapmaya geldiğimde okula.
Ama ben içmedim. <laughs> O yüzden.
Evet, ben bir gün deney yapmaya geldiğimde bana dediler ki gel Tim Hortons'a gidelim. Çok güzel bir soğuk kahvesi var buranın. Sana onu içirelim. Çok beğendim ben. Sonra dedim ki Mesutcan'a bunu içmen lazım.
Evet arkadaşlar, o yüzden ben de merak ediyorum sizler gibi. Bakalım gerçekten farklı mı? Tabii ki her bir tadımı yaparken de Türkiye'de gerçekten lezzet olarak neye benzediğini size biraz anlatmaya çalışacağız. Biraz da birlikte bulmaya çalışacağız.
Evet, aynen öyle. Bakalım da güzel bir video geliyor.
Çok açız. Gerçekten inanılmaz açız.
Çok açız.
<laughs> Umarım <laughs> tatları güzeldir.
Çok açız. Aç suratlar bunlar. Tok olunca nasıl olacak bu suratlar göreceğiz. <laughs> O zaman ilk önce Shawerma'ya gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
İki tane büyük boy tavuk Shawerma istedik. Aslında Kanada'da büyük boy bir şeyler yemek çok doğru değil. Ama buranın büyüğünün o kadar büyük olmadığını biliyoruz. Herhalde Arap kültüründen geldiği için herhalde.
Yani buradaki porsiyonlar inanılmaz büyük arkadaşlar. O yüzden yani tek porsiyon bile söylediğinizde aslında iki kişiye gayet yetecek porsiyonlar içeriyor. Ama biz bugün ikiye bölünmüş olan bir menüsünü tercih edeceğiz.
Evet, bu arada ne kadar ödediğimizi de gösterelim. Toplam on sekiz dolar.
Yeah.
Yeah. forty-two.
Thank you. Thank you.
Yeah, thank you so much. Have a great day.
Evet arkadaşlar, şimdi aldık ve çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda parkımıza geldik. Yemek için çok heyecanlıyız.
Geldik.
İlk önce size göstereceğiz. Şöyle bir tane poşetin içerisine koymuşlar. Önünde Shawerma yazıyor. Kendi reklamlarını yapmışlar. Hemen çok geçmeden konuya giriyorum. Ha, dürüm şeklinde geldi. O gün de mi böyleydi?
Evet.
Dürüm şeklinde yapmışlar bu şekilde. Size göstermek istiyorum nasıl bir dürüm olduğunu. Sanıyorum kendi yaptıkları bir ekmek var. Onu komple içerisindeki malzeme koyduktan sonra tosta basıyorlar.
Hazır mısın? Sürüyorum.
Hazırım.
Evet.
Oo, mükemmel.
Hmm. Bu ne?
Nasıl, iyi mi? Alıyorum.
Ya alttan bir sarımsak vuruyor.
Bilmiyorum.
İnanılmaz.
Net iyi.
Hmm.
Yani o gün de açtık, bugün de açız. Ama bu gerçekten iyi bence.
Ekmeği çok güzel ya. Ekmeği böyle bir değişik. Böyle çok ince. Lavaş gibi ama değil. İçinde şöyle patates falan var.
İçinde olanları söyleyeyim gördüğüm kadarıyla. Sanıyorum tavuk but var. Patates kızartması var. Turşu var. Mayonez var galiba.
Turşu mu var? Mayonez var. Hem de sarımsaklı mayonez var.
Bayağı lezzetli.
Hmm.
Ama esas olayı bence içine koydukları ürünlerin yanı sıra bence dış kaplaması ekmeğinde. Ekmeği gerçekten çok lezzetli.
Hmm. Hmm. Yok artık.
Mükemmel. Yani bu videoyu on kere çekebilirim.
<laughs> Bir daha isteyin. Mesela deyin ki bir daha Shawerma yiyin.
Bir daha isteyin. Bir daha seve seve sizin için. Özellikle de sizin için yiyebilirim yani. Mükemmel değil mi ya?
Türkiye'de neye benziyor bu? Türkiye'de benzetsem mesela neye benzetirsin?
Türkiye'de neye benziyor? Net döner.
Döner ama içinde patates var, mayonez var.
Döner evet ama şimdi bizde bildiğimiz normal klasik tavuk döner gibi değil.
Değil, evet.
Hatay döneri gibi de değil.
Bir alabilirim.
Domates çorbası kıvamında bir sos koyuyorlar Hatay dönerlerinde.
İşte benim için salça sos.
Hatay dönerlerine benziyor, doğru. Hatay dönerlerinde de sonuçta bir dışarıda bir sac üzerinde bir lavaş açılıyor, onu biliyorum. Ama bu daha çok Hatay dönerinden biraz daha farklı bir hamura sahip. Ama neye benzetebilirim? Biz Ankara'da yaşıyorduk bildiğiniz gibi buraya gelmeden önce. Ve oradaki sanıyorum Kızılay'daki Rıhtım döner diye doğru hatırlıyorsam bayağı meşhur olanı.
Hmm. Evet.
Onun döner lezzetlerine benziyor.
Peki sizin benzettiğiniz var mı başka bir döner? Mesela böyle tavuk döner, patates var, mayonez var, sarımsaklı mayonez, turşu var.
Varsa yorumlara bırakın vallahi, merak ettik biz.
Döner tipiyle birlikte et mi tavuk mu, yediğiniz en iyi döner neresiydi? Yorumlara bırakırsanız seviniriz. Porsiyon olarak da bu bir tanesi. Yani aç birisinin, ben öyle açım, böyle açım, daha da açım, benimki gibi böyle aç olanlar için gayet yeterli yani.
Evet. <laughs> Doydu, yüzü gülmeye başladı. Videonun başındaki yüzümüz versus şu an. <laughs> Bu yemeğe on üzerinden kaç verirsin?
Bu yemeğe on üzerinden sekiz buçuk veririm.
Ben de sekiz veririm.
Niye o kadar övdünüz, niye sekiz buçuk derseniz arkadaşlar biz yemek yemeyi gerçekten çok seven bir çiftiz.
Evet.
Yani Türkiye'de belli başlı ve hatta bilinmeyen pek çok yerde <laughs> pek çok şeyi yemişizdir. Evet, döner de çok fazla yedik ama bunu kabul edelim. Bu tam olarak bizim döner gibi değil.
Bir dön, evet.
Benziyor.
Değil.
Benziyor ama bizdeki dönerler çok farklı. Bizdeki dönerler evet gerçekten çok lezzetli bence de. Ama bu da buradaki şartlara göre oldukça lezzetli. Evet, o zaman dondurma yemeye gidebiliriz.
Gidelim. Tatlı zamanı.
Hazırız. Tatlı zamanı.
Dondurma zamanı. Tatlı zamanı.
Evet arkadaşlar, dondurmacıya geldik.
Buranın olayı böyle dondurmasını seçiyorsunuz. İçine böyle topik denilen farklı şeyler ekleyebiliyorsunuz. Böğürtlen, çilek, işte çikolata parçası. Hatta bu iş biraz çirkinleşiyor yani belli bir yerden sonra. Brownie, kurabiye hamuru falan onlara kadar gidiyor.
Bonibonlar, fındıklar, fıstıklar.
<laughs> Her şey.
Evet, her şeyi ekleyebiliyorsunuz üzerine. Tabi sadece üzerine ekleme değil, aynı zamanda küllahta mı olsun, şöyle mi olsun yerine küllahı nasıl olsun? Küllahı işte renkli şekerli kaplamalı mı olsun, yoksa küllahı çikolatalı mı olsun, yoksa küllahı çikolatalı fındıklı mı olsun? Hepsini tek tek seçebildiğiniz bir yer. Şimdi detaylı bir şekilde size onu göstereceğiz. Evet, o zaman tadıma başlayabiliriz. Ben fişi alayım.
Hmm. Hmm.
Toplam on dolar, on nokta sıfır dört Kanada doları vermişiz.
Onun içinde bahşiş var ama yüzde on bahşiş ekledim. Burada öyle soruyorlar bahşiş eklemek ister misiniz diye. Ben de sorulduğunda hayır diyemiyorum.
Evet, bahşiş eklenebiliyor burada arkadaşlar. Dondurmayı ilk önce bir göster bence.
Dondurmamız çok güzel.
Biraz duygu düşüncelerini alalım. Şurası akıyor, akıyor.
Arkadaşlar mükemmel. Gerçekten.
<laughs>
Yani kafamda böyle
Hı.
her geldiğimizde niyeyse bir buzlu meybuz tadında bir dondurma yiyecekmişiz gibi geliyor Kanada'da. Ama gerçekten bu işi çözmüşler, mükemmel.
Ee, beyaz çikolatalı dondurmadan yaptırdım. İçine böğürtlen koydurdum. Biraz brownie eklettim. Sonra çikolata, böyle küçük çikolata parçacıkları eklettim. Vallahi güzel kombinasyon oldu bence.
Biraz daha toparlayayım, vereceğim.
<laughs> İnandınız mı? Hayır. Ya şimdi şavarmayı çok yediğimiz için ben açıkçası birer tane almayalım dedim.
Gayet güzel. Ama bu tam olarak Bersu'nun tadı olmuş. Dışı çikolatalı ve içi meyveli. Ben komple <laughs> çikolatadan yanayım. Genelde kaç tane çikolata varsa hepsini ekletiyorum. Ama bu da mükemmel olmuş. Şu an üstünde pek bir şey kalmadı zaten.
Hepsini yemiş. Hepsini yemiş.
Arkadaşlar kıvam olarak Arkadaşlar kıvam olarak aslında bizim ne diyebiliriz? Ee, modayı İstanbul'da yaşayanlar Moda'daki Ali Usta'yı, Kemal Usta'yı iyi biliyorlardır. Oranın dondurması güzel diye biliyoruz. Bitez dondurmacıları değil mi?
Bitez dondurması da güzeldir.
Bodrum'da çok iyi olarak biliniyor.
Ya bu esas en çok benzettiğim benim Kaş'taki tava dondurma. Onda da böyle bir şeyler ekletiyorsunuz, böyle vura vura böyle şey yapıyor ya.
Bir form veriyorlar ve sonra rulo halinde koyuyorlar. Tabii ki bu o kadar zahmetli bir işin <laughs> içerisine girmiyorlar.
Onu evet.
O bizim Kaş'taki e, bizim tava dondurma çok daha farklı bir klasman bizce. Bu tam olarak o iyi dondurmacılar diye adlandırdığımız kaç tane dondurmacı varsa Türkiye'de onlar gibi onlarla yarışabilecek, hatta onlardan belki bir tık daha daha iyi olabilecek bir dondurma.
Yarışır.
Gerçekten çok lezzetli ve inanılmaz bir e, yapısı var.
Hmm. Çok güzel. Bir de frambuaz var bu arada, onu söylemeyi unuttum.
Tabii şu an niye peki yol ortasında yiyorsunuz diyebilirsiniz. Şu an pek çok yer daha açılmadı burada, özellikle Waterloo'da. Ama e, daha doğrusu dışarıdaki yerler açıldı ama direkt şu an olarak bu dondurmacının dış alanı kapalı olduğundan dolayı, kısıtlamadan dolayı biz de çabucak yememiz gerekiyordu. Açıkçası erimeden, çünkü tüketebilmek için. Yoksa her tarafımız dondurma olacaktı ki benim biraz oldu.
Evet ve dondurmalarımızı da yedik. Dondurmalarımız çok güzeldi. <laughs> Nasıldı?
Mükemmeldi arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetliydi. Yani bir iki tane böyle çok iyi yediğim dondurma hatırlıyorum. Yani İstanbul'da ve Bitez, yani Ali Usta, Kemal Usta, e, Ali Usta'nın dondurması çok güzeldi ve Bitez dondurmacısının da çok iyi olduğunu hatırlıyorum.
Bitez. Çok iyidir Bitez.
Yani iyiler ama buradaki dondurmacı da gerçekten çok lezzetli. Bence e, onlarla yarışır ya da onlardan bir tık daha önde görüyorum.
Kaç veriyorsun?
Benim puanım bence dokuz buçuk.
Ben de bir sekiz buçuk veririm. Evet, o zaman şimdi de son olarak Kanada'nın Starbucks'ı olan Tim Hortons'a geldik.
Evet.
Aslında e, burada Starbucks'tansa Tim Hortons daha popüler. Biz de ilk geldiğimizde birkaç kere Starbucks'a gittik ama böyle Tim Hortons'ın daha böyle bir senden benden gibi bir şeyi var ya. Böyle benim hoşuma gidiyor buranın samimiyeti.
Yerel markası olduğu için de genelde Tim Hortons'tan kahve almayı tercih ediyoruz.
Evet.
Bugün de Tim Hortons'ın Bersu'nun daha önce denemiş olduğu bir tane kahvesini alacağız, deneyeceğiz. Bakalım, hazır mısın?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Vallahi ben merakla bekliyorum. Hadi o zaman içeride görüşürüz.
Ve kahvemizi aldık. Şimdi açılışı yapıyorum.
Kahvemizi görelim.
Açtım. Tadımı ilk sen yap.
Evet, ilk olarak ben yapıyorum arkadaşlar. Deniyoruz. Wow, gerçekten güzel.
Değil mi? Bu arada ne olduğunu söyleyelim. Yani çok büyük bir esprisi yok aslında. Vanilya kremalı cold brew. Ama yani bir güzel yani.
Arkadaşlar, tadının tam olarak neye benzediğini buldum. Tadı bence tam olarak benzinliklerde satılan Express Nescafe'nin vanilyalı olanın birebir aynı tadı.
Neymiş? Ha. Doğru. Bak benziyor hakikaten ama bunun tadı daha güzel bence.
Ama bu biraz daha fresh hissettiriyor tabii ki yeni yapıldığı için.
Evet. O kadar şekerli değil yani mesela.
Evet, gayet güzel. Ben bunu içerim. Güzel.
Evet. Tadına bakayım ben de.
Dene bakalım.
Çok güzel.
Tam olarak kafenin Express vanilyalı olanına.
Ama çok güzel bir vanilya tadı var ya.
Evet, o zaman istersen puanlayabiliriz kahvelerimizi yudumlarken.
Evet, kahvemiz on üzerinden.
Sen on üzerinden kaç veriyorsun bu kahveye?
Yani bunu kahve olarak değerlendirmeye kalkarsak eğer düşük veririm. Çünkü tadı kahve gibi değil. Yani daha çok vanilya kreması içiyoruz gerçi.
Evet.
Ama hani böyle canım tatlı bir kahve istedi falan diye içeceksek benim bunun puanım bir yedi olur. Ama eğer kahve kategorisinde değerlendiriyorsak beş bile vermem.
Evet, benim de puanım açıkçası on üzerinden beş buçuk. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da böyleydi. Sizinle birlikte bu videoda üç tane farklı, burada çok fazla sevilen ve tüketilen lezzeti tattık. Tabii pek çok göçmen burada yaşadığı için her biri aslında kendi lezzetini bir şekilde buraya getirmiş diyebiliriz.
Evet.
Özellikle Shawerma için şavarmayı gerçekten çok beğendik.
Çok güzel.
Yani bu ikinci yiyişimiz ama ilk geldiğimizden de hatırladığımız gerçekten güzeldi.
Daha güzel geldi şu an bana. O ilk geldiğimizde bir yere oturtuyordum ben ama Şu an aşırı güzel geldi.
Şu an daha güzel geldi. Evet, o yüzden şavarmayı ayrı beğendik. Dondurması gerçekten bizim Türkiye'deki iyi dondurmacılarla yarışacak. Hatta belki bir tık daha ben öteye koyuyorum. Gerçekten iyi dondurmaları var ve çok iyi konfigürasyonları var. Son olarak da kahve. Tim Hortons biraz daha Starbucks'a benzeyen, Starbucks'tan biraz daha aroma olarak belki bir tık daha yumuşak içim sevenler için tercih edilebilecek bir kahve markası olarak Kanada'da çok yaygın olarak kullanılıyor. Neye benzediğini az çok size aktarmak istedik.
Devam edelim mi böyle yemeli içmeli içeriklere? Yorumlara da bunu bırakırsanız çok seviniriz. Onun dışında bize destek olmak için kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Ayrıca da Instagram'dan Kanada'da İki Mühendis üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. Hem sorularınızı da oradan en kısa zamanda yanıtlamaya çalışıyoruz. Hem de günlük hayatımızdan işte her zaman video çekemediğimiz için tabii ki oradan farklı paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.